Evet, bu derste ne yapacağız? Bir tane fonksiyon yapacağız. Date fonksiyonunu göreceğiz. Şimdi şurada aksiyon PHP demiştik. Şunu bir silelim. Şimdi date diye bir fonksiyonumuz var. Date dediğimiz zaman tarihi çağırmış oluyoruz. Böyle ekrana echo date yazalım bakalım ne çıkacak. Example'ımızı da çalıştıralım. <clears throat> Aksiyon diyelim. Tekrar diyelim. Şöyle kaydedelim. Bu da bir hata veriyor bize. Bu şekilde yazdıramayacağımızı söylüyor. İçine bir argüman alması gerekiyor. Şimdi nedir bu argüman? Bu argüman arkadaşlar gün, ay, yılı yani yazdırmamız lazım. Mesela günün kısaltması D, ayın M, yılında büyük Y şeklinde. Bakın burada çizmedi bize. Dolayısıyla şimdi aksiyon PHP dediğimiz zaman gördüğünüz gibi gün, ay, yılı ekrana yazdırıyor. Bunu şu şekilde de formatlayabilirsiniz. Nokta yazabilirsiniz arasına. Kaydedelim. Sayfayı yenilediğimizde bakın şuraya yazmayı unutmuşuz. Yan yana yazdı. Ve tire şeklinde de yazabilirsiniz. Kaydedelim. Evet. Date fonksiyonu built-in fonksiyonlardan bir tanesi de. Built-in fonksiyon demek şu demek. Yani bize PHP ile hazır gelen fonksiyonlar. Dolayısıyla işte echo da bir built-in fonksiyondur. Print de built-in bir fonksiyondur. Bu built-in fonksiyonlara Google'layarak PHP built-in in functions dersiniz. PHP'nin sitesinde bakın ya da W3Schools'ta bir sürü şurada gördüğünüz birçok iş yapan fonksiyonu görebilirsiniz. Mesela print, printf, SHA-1 bunlar şifreleme fonksiyonları falan filan gibi gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.